Bir yemek organizasyonu yapalım istedik. Ee, tabii bir önceki yemeğimiz geçen sene bu dönemlerdeydi. Ee, şimdi oradaki arkadaşlar buraya bakınca tabii çok değişiklikler var. Hakkı abi sağ olsun Sakaryaspor'dan Manchester'a dönmüşsünüz, dönmüşüz dedi. Vallahi bakalım inşallah bu sene göreceğiz Sakaryaspor'u, e, Manchester'ı. Şimdi tabii bu işin bir sertifika tarafı var, bu işin bir boya tarafı var. Benim de burada teşekkür etmek istediğim bazı kişiler var. Onları söyleyeyim. E, çok da fazla uzatmadan derleyip toparlayayım. E, bu aslında iki bin yirmi iki senesi bizim her gün, e, bir öncekine göre daha kötü haberler aldığımız seneydi. İşte bir müddet geçti bir şey oldu, bir müddet geçti Inditex'ten düştük, bir müddet geçti, e, orada bir şey oldu, burada bir şey oldu. Bu iki bin yirmi üçün ortalarına kadar aşağı yukarı sürdü. iki bin yirmi üçün ortalarında da artık iyi haberler gelmeye başladı. Yani önce yıkama sertifikasını aldık. Derken boyahaneyi kuralım, derken ekipte bir takım yenilemeler, iyileşmeler, yeni ofis, heyecanlar derken bu hayat zaten böyle olur. Her gün minik minik iyileşmeler olduğunda kelebek etkisi, işin sonunda çok çok güzel şeyler çıkar. Her gün minik minik kötüler olduğunda yine kelebek etkisi, işin uzun vadede bayağı kötü bir yere gider bu iş. Ee, bizim dediğim gibi iki bin yirmi üçün ikinci yarısından itibaren güzel haberler, minik minik de olsa güzel haberler aldığımız bir dönem. iki bin yirmi dört, evet birçok zor geçeceği konuşuluyor, birçok şeyler tartışılıyor ama bizim açımızdan en azından daha minik minik kötü haberleri almaya başlamadığımız bir dönem. Dolayısıyla yine kelebek etkisi, e, muhtemelen bu kötü haberleri almadan devam edebilirsek aldığımız minik minik iyi haberlerle bu işin iki bin yirmi beşinde yirmi altısında, e, güzel ve rahat bir, e, tekstil firması oluruz gibi görünüyor. Tabii herkesin emeği var. Bu bir kişiyle iki kişiyle olan bir iş değil ama sertifika sürecinde özellikle çok fazla çaba harcayanlar vardı. Ben, e, o yüzden önce Ülke Hanım'a, e, Hande Hanım'a ve Arzu Hanım'a bir alkış rica ediyorum. E, birçok toplantıda da görmüşsünüzdür. E, toplantıyı kesebiliyorlar. İstedikleri evrakları imzalattırabiliyorlar. E, hani almak güzel bir şey, doğru. Bugün tahminen konuşuyorum. İstanbul'da Inditex'e boya yapabilen, e, belki de iki bin yirmi üçte ve şu ana kadar tek onay alabilen firma diye tahmin ediyorum. Çünkü duymadım. Hani kaybeden çok oluyor ama böyle sıfırdan alabilen pek fazla yok. O yüzden kıymetli bir şey. Ee, orası olmadığında bizim hep bir ayağımız çukurda kalıyor. Dolayısıyla orası çok kıymetli.
Bugün aramızda yok ama ben Uğur Bey'i çok rica etmiştim. Biz bir kere denetimden geçtik ama e, onun sayesinde on kere daha denetime girdik. E, Uğur Bey Ülke Hanım'ın eşi. Biraz eş kontenjanından da sağ olsun yardımcı oldu. E, muhtemelen olmasaydı biz birkaç denetim e, yıpranırdık. Ona da artık gıyaben bir teşekkürlerimi iletirsiniz. E, şimdi bizim sabahları olan var, olmayan var. Saat sekiz buçukta bir FISA ofisini gözünüzde canlandırın. İşte karşı tarafta bir masa var. Ben varım. Bir kahve, bir kitap, bir yarım saatlik bir şeyim var. Eğer bu sabah oluyorsa problem yok ama öğleden sonra oluyorsa kesin bir şey çıkar o öğleden sonraki kahvede. Bir gün yine öğleden sonra oturuyorum. Kahve, Faik Bey de burada zaten biliyorsunuz yeri. Dedim ya Faik Bey, biz bu boş olan yere boyahane kurabilir miyiz? Kurarız Fatih Bey dedi. Sonra bir durdu. Yani kurarız dedi. Sonra kurabilir miyiz dedi. Öyle bir konular oldu. Sonra o günden sonra biz bu işin tabii sertifikasyon tarafı önemli, kıymetli ama oraya gelene kadar çok ciddi de mücadeleler vardı. Tesisatından, makinesinden, kurulmasından, yapılmasından. Ee, yani o boyahanenin olduğu yerde e, mutlaka gözümüzün dolduğu anlar oldu. Bazen sevinçten, bazen sinirden. Sesimizin yükseldiği anlar oldu. Yine bazen sevinçten, bazen sinirden. Bazen kahkaha attık, bazen çığlık attık, bazen birbirimize kızdık. Ee, sonuçta bu işi oldurabildik. Ee, yine söylüyorum, sertifikasyon tarafında olabilmesi için önce bir boyahanenin kurulması gerekiyordu. O boyahanenin kurulması esnasında tesisatından, boyahane makine seçiminden, işte makinenin yerinin belirlenmesine, hatta en son yarım metre ileri kaydıralım, bir metre geri getirelim. E, adeta bir çocuk gibi, bir bebek gibi orada herkes uğraştı. E, sonuçta hem boyahanemizi kurabildik, hem bütün onaylarımızı alabildik. Burada herkesin emeği var ama e, ben aslan payını Faik Bey'e veriyorum. Hem ona bir alkış rica ediyorum. Hem de teşekkür ediyorum.
Buyurun Fatih. Arkadaşlar, e, Fatih Bey hem duygusal hem bazı şeyler söyledi. Evet doğru, e, çok koşturduk, ettik ama arkamızda da hem İbrahim Bey hem Fatih Bey olmasaydı biz ne kadar koşturursak boştu. Yani onlar da sonsuz destek verdiler, sınırsız destek verdiler. O güçle biz biraz şey yaptık. Evet, biraz yıprandık, yorulduk, bazen agresifleştik. Ee, kırdığımız olduysa çok özür dilerim. Ben kendi adıma özellikle özür dilerim ama bir aile olduk. Şimdi e, sabah da gelirken ben her sabah şunu düşünüyorum arkadaşlar. Diyorum ki ne?
Severek geliyorum, koşarak geliyorum. Çünkü sevdiğim için geliyorum. Ee, sizden de ben bu şeyde, bu belgelere, denetimlere, her şeye, herkese, ülke hanımlara, bizlere, Şahin Örme'deki diğer arkadaşlara da hepimiz yardımcı olalım. Çünkü biz bunu kazandık. Evet tamam aldık ama bunu önemli olan kaybetmemek. Asıl başarı o. Devam ettirebilmek. Hem kalite olarak hem belge olarak kaybetmememiz lazım. Biz bir aile olduk. Ee, Volkan Bey geldi mesela. Zeki Bey geldi. Şimdi bu insanlara da ben teşekkür ediyorum. Ee, görmediğimiz bazı şeyleri gösteriyorlar bize yani çünkü biz bazen işletme körü olabiliyoruz. Kafamız böyle bakıyoruz. Doğru bildiğimiz bir şey var, o diyoruz. Ama bazen dışarıdan böyle bakıldığı zaman bizim görmediğimiz bir şeyler de var. Bize onları da gösteriyorlar. Bunları hoşgörüyle karşılayıp bir şeyler kapmamız lazım. Ee, ben son on gündür, on beş gündür bunu da düşünüyorum. Diyorum ki ne yani bir şeyleri biz kaçırdık. Kaçırdıklarımız da oluyor ama e, sağ olsunlar gösteriyorlar. Bazen tartışmamız da oluyor. Bazen e, şu şakalaşıyoruz. Bazen şöyle mesela Zeki Bey'le de kol kola giriyoruz. Millet diyor ki ya biraz önce kapışıyordunuz. Şimdi kol kola geziyorsunuz. Ya gezeriz, niye gezeriz? Ya bu iş, bu tekstil. Tekstilin kavgası da var. Her şey var ama dediğim gibi biz bir aile olduk. Ben herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Fatih Bey'e teşekkür ediyorum. Beni onurlandırdı. Ee, ben de bu kadar yaptığım şeyin de belki de farkında da değildim. O bana farkında olmamı sağladı. Onun için çok teşekkür ederim. Ülke Hanım'a, ekibine de ben çok teşekkür ediyorum. Ee, oradan Feridun Usta'yla mesela ona fazlasıyla teşekkür ediyorum. Ne istesem her zaman şey, tam bir aile adamı. Tam bir arkadaş, kardeş mesela. Şimdi Hakkı Bey katıldı, o da öyle. Yani şu var, sevgi ve şeyi kurduk. Bundan sonra devam ettirebilelim. Hem belgeyi, hem sevgiyi, hem arkadaşlığı. Şahin Örme bize bir şeyler kattı. Biz de oraya bundan sonra kalite olarak Volkan Beylerin desteğiyle, Feridun Bey'in oradan el atmasıyla, Hakkı Bey'in atmasıyla, bizim buradan atmamızla bizim daha da çok ayağa kalkmamız gerekiyor. Fatih Bey'in dediği gibi biz yirmi dördü de yirmi beşi de inşallah daha hızlı, daha verimli, daha kaliteli mal üreterek daha mutlu bir şekilde geçirmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Özellikle Fatih Bey'e.